Merhaba arkadaşlar, Emir Gaming hoş geldiniz. Ben Emircan, bugün sizlerle SG Heroes oynayacağız arkadaşlar. Biraz laglı. Lan. Şimdi bayağı bir laglı. Abi. Ciddi misin ya? Lanet olsun ya, almıyorum ya. Ciddi misin ya? Abi gitmiyordu ya. Lagı anlarım da bu kadar lagı anlamam. Neyse devam edelim. SG Heroes'a başladım arkadaşlar. Bok çıktı. Gerçekten bok çıktı. Evet. O açılmıyormuş sadece. Bu arada Ender Chest'leri açabiliyoruz. Ya hepsini açabiliyoruz da Ender Chest'lerde eşya çıkıyor. Bu gerçekten çok saçma olmuş. Şu an boş boş takılıyorum. Ha, bir dakika şurada 1 dakika 30 saniye yazıyor. 1 dakika 30 saniye şu an. İşte 1 dakika 30 saniye size zaman veriyorlar arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Bakın boş çıkıyor. Size 2,5 dakika mı 3 dakika mı ne öyle bir zaman veriyorlar. Siz chest arıyorsunuz, gelişiyorsunuz. Sonra o süre dolduktan sonra arkadaşlar PvP, ya PvP diyorum. 1 vs 1 kapışıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada buradaki chestleri de almışlar ha. Bu arada şu crafting table'ı sadece bir kez koyma hakkınız var. Birden fazla koyamıyorsunuz. 40 saniye kalmış. 1 ve 1'e. Evet, güzel. Onu da alalım da. Lan. Oha. Lan.
Ana. Çok değişik bir şey oldu. Ben şuraya gideyim hemen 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 hemen. Hemen abi. Abi. Adam acaba gelişti mi? Evet. Evet, başlıyoruz şimdi. Camlar kendiliğinden inecek. Adam büyük ihtimalle beni alacak. Adamı alalım alalım alalım. Al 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 al. Aldık. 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 Hemen hop. Şunu yapalım. Aldık be. Aldık. Ye şunu. Yes be. Hiçbir şeyimiz yok. Ama aldık. Şimdi final deathmatch'e gidiyoruz arkadaşlar ve video çıktı. Hayır, yazalım. Aa, no team olacaktık. Direkt kaçıyorum ben. Çünkü bana fokuslanabilirlerdi. Evet evet evet, al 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 al. Allah Allah Allah. Allah. Allah kaç. Kaç. Abi. Şu an yaşamam çok güzel bir şey. Ben şöyle yapalım. Hemen. Allah, öleceğiz. Öleceğiz. Abi. Neyse arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve abone olun arkadaşlar. İyi günler.